Böyle dünyanın dört bir tarafında üretimin olduğu, kimsenin kimseye tuzak kuramayacağı, herkesin birlikte hareket edeceği, herkesin birbirine muhtaç olduğu bir sistem, bir yapı ortaya çıkarsa, çok sesli, çok renkli ve ortak kararlarla birlikte hareket edilebilecek bir yapı oluşturulursa, Amerika Birleşik Devletleri'nin tek kutuplu dünya tezi çökmüş olur. İngiltere, İsrail hiçbir şekilde keyfi hareket edemez. Hiçbir uluslararası hukuk kurallarını çiğneyip kimseye saldıramaz. Ama burada bu tür bir dengeli tavır ortaya koyulamadığı müddetçe sırayla bu saldırılar bütün ülkelere yapılacak. Şu anda İran'da bu yapıldı. Şimdi daha farklı şekilde başka başka ülkelere bu yapılmaya çalışılacak. O yüzden de herkesin artık aklını başına alması gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi.